Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Beşiktaş kariyerimize baştan başlayacağız. Arkadaşlar Beşiktaş kariyerine neden baştan başladığımızı ilk önce açıklamak istiyorum. Birinci sebep e, Yama'ya güncelleme gelmesi arkadaşlar. Yama'ya güncelleme geldi. Bir önceki Yama'da ufak hatalar vardı. Bu Yama, yani bu güncellemede daha doğrusu e, bütün transferler, bütün e, hatalar giderildi. Mini face'ler, e, yeni oyuncu yüzleri geldi vesaire vesaire, Şampiyonlar Ligi grupları güncellendi gibi gibi şeyler oldu arkadaşlar. Bu arada bu Feghouli büyük ihtimalle serbestlerden attı. Evet, Bafunta. Bunu serbestlerden atmış arkadaşlar. Serbest bırakırız para ya da belki satarız, para kazanırız. Arkadaşlar dediğim gibi işte güncellemeler geldi, güncellemeler oldu. Daha da güncelleme geleceğini düşünmüyorum. Transfer sezonunda bitmiş zaten. Her yerde bitmiş. Türkiye'de zaten geçtiğimiz günlerde bitmişti. Arkadaşlar ama bu kariyerimizde bir farklılık var. Bu kariyerimizdeki farklılık, bütün maçları simüle edeceğiz. Arkadaşlar kariyerimizin adı simüle kariyeri ya da hızlı kariyer ya da transfer kariyeri. Bilmiyorum arkadaşlar, siz sizce ne olabilir adı, yorumlara da yazabilirsiniz. Burada da Emrecan Uzunhan oynasın. Arkadaşlar bu kariyerde e, her bölüm altı ay atlamayı düşünüyorum yani arkadaşlar. Ağustos'tan Ocağa, Ocak'tan işte sezon sonunda gibi ya da direkt bir sezonda atlayabiliriz. Yani arkadaşlar neden böyle bir şey yapıyorum size açıklayayım. Çünkü FIFA yirmi üç çıkacak, on beş gün civarı kaldı. iki, iki hafta yani. iki hafta sonra FIFA yirmi üç çıkış yapacak. Biz de arkadaşlar FIFA yirmi üçte kariyer yapacağız. FIFA yirmi üçte de hangi takımla kariyer yapalım yazabilirsiniz. Beşiktaş'ta belki yapmayız arkadaşlar. Çünkü zaten burada yaptık, belki o zaman başka bir takımla kariyer yapabiliriz. Ee, şimdilik takımımız böyle. Ee, transfer yapacağız tabii ki de. Satılması gereken bazı oyuncularımız da var. Yedeklerimiz falan da zaten iyi. Stoper almayı bu kariyerimizde düşünmüyorum. Ee, belki bilmiyorum, başka takviye yapabiliriz belki. Ya da hiç takviye yapmayız, Ocak ayında yaparız. Bilmiyorum. Zaten e, videoda takviye yapıp yapmadığımı göreceksiniz. Arkadaşlar dediğim gibi sadece sezonda maksimum bir iki maç oynarız. O da ne bileyim bir şampiyonluk maçı olur, önemli bir derbi maçı olur. Onu oynarız. Ama Avrupa maçlarının hepsini oynayabiliriz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi olur, Avrupa Ligi'ne gideriz, konferansa düşeriz. O yüzden maçları oynamayacağız. Direkt simüle edeceğiz. Ee, bakalım simüle kariyerimizde sonuçlar nasıl olacak? Görüyorsunuz takımımız şu an böyle. Hatta Emrecan yerine Montero da oynayabilir. Wellington'u falan satarım arkadaşlar. üç tane genç stoperimiz var. Montero, Necip'i dahil etmiyorum. <laughs> Necip Yani yapacak bir şey yok. Dursun Necip ya. Vallahi Necip dursun. Arkadaşlar bu arada simüle kariyerimizi de maçları kendimiz simüle edeceğiz. Ee, dediğim gibi yani gidip de sezon sonuna kadar atlamayacağız. Arkadaşlar Berkay Vardar stoperde alır artı dört alıyor. Belki de stopere çekebiliriz Berkay Vardar'ı. Tayyip Talha e, bilmiyorum, çok arka planda olacak. Çok oynatacağımı düşünmüyorum. yirmi iki yaşında, yani diğer stoperlerimize göre daha kötü özellikleri var. Zaten gelişebilecek oyuncularımız da var burada. Ee, şimdi bakalım. Oyuncularımız değerlerine falan bakalım, satalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oyuncu yüzlere de var. Ayrıca Tayfur Bingöl bizde kiralık gözüküyor. Masuaku da gözüküyor. Bakalım diğer oyuncularımız böyle mi? Weghorst kiralık gözükmüyor ama Delali kiralık. Redmond da kiralık gözüküyor. Başka zaten kiralık oyuncumuz yok galiba. Ha, Aydın Hasic. Aydın Hasic var burada. Hasic normalde arkadaşlar Göztepe'ye kiralık gidiyor biliyorsunuz. Ama Göztepe oyunda olmadığı için böyle bir şey yapmaya karar vermişler. Biz galiba bir oyuncuyu daha Göztepe'ye yollamıştık. Evet, Emirhan Delibaş. Emirhan Delibaş da rastgele bir kulübe yollamışlar. Ee, şey olmadığı için. Neydi o? Göztepe olmadığı için. Ee, kim bu ya? Bir tane takım yollamışlar arkadaşlar, adını bilmiyorum. Kartal Ümraniyespor'a gitti. Bafunta. Tanımıyorum, bunu direkt serbest bırakabiliriz. Emre Bilgin var. Tayfur e, yedek sağ bek oyuncumuz. Kerem Atakan Keskin kiralık gidecek. Necip de burada. Necip kalsın bakalım. Ee, Berkay Vardar bizimle kalacak. İyi bir potansiyeli var. Belki ilk on bir oynar bu sezon. Wellington'la yollarımızı ayıracağız. Tyler Boyd'la da ayıracağız. İyi bir kiralık yollamayı düşünüyorum. Cenk Tosun. Cenk Tosun çok oynayacağını düşünmüyorum ama dursun takımımızda. Feghouli var. Feghouli zaten bizim takımımızda değil. Feghouli'yi servislerden attığı için hemen transfer listesine ekliyorum. Ee, galiba Atiba Hutchinson yok. Lisansı dondurulacağı konuşuluyordu. Bu yüzden Atiba Hutchinson'ı da kadroya eklememişler büyük bir ihtimalle. Şimdi arkadaşlar sözleşmelerini yenileyim ben oyuncuların ve hemen geleyim. Arkadaşlar oyuncularımın sözleşmelerinin hepsini yeniledim. Ee, hatta arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz mu? Gelişim planlarını da verdim. Bir de gittim maaşları çok yüksek olan oyuncular vardı mesela Sayıs gibi. Onların da maaşını elimden geldiği kadar düşürmeye çalıştım. Fakat N'Koudou'nun maaşı hala çok düşmedi. Feghouli ve Cenk gider zaten, maaş yükü yapıyorlar bize. Çok fazla maaş alıyorlar. Hak ettiklerinden de fazla maaş alıyorlar. Ee, şimdi arkadaşlar benim yapacağım Berkay Vardar'ı e, stoper yapmak olacak. Bakmıştık artı dört overall alıyordu biliyorsunuz. Gelişim planı stoper olarak ayarladım. Fakat top kesme özelliği kırk sekiz olduğu için stoper yapınca top kesme özelliğini büyük bir şekilde arttırmamız gerekecek. Bayağı düşük. kırk sekiz çok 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 düşük bir özellik. Ee, hele bir stoper için aşırı düşük bir özellik ve çok da önemli bir özellik top kesme sonuçta. Önemli yani stoper için savunmanın bütün özellikleri önemli. Neyse onu e, halledeceğiz artık arkadaşlar. Weghorst kiralık gözükmüyor. E, yapacak da bir şey yok yani arkadaşlar. Seneye ya göndeririz ya da satarız, bilmiyorum. Aslında böyle. Şu an takımımız ekrandaki gibi arkadaşlar. Bu sezon Oyuncularımızı satmaya bakacağız. on beş milyon euro paramız var. Sattıktan sonra da bayağı bir para gelecek. O paraya güzel bir transfer yapmak istiyorum. Yani bu stoper noktasında mı olur? Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Belki sol bek olabilir. Sol kanat olabilir. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. İleride, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdi bakalım simüle kariyerimize başladık. İlk maçımız Wolfsburg'da olacak. Wolfsburg'la oynuyoruz. Weghorst'un eski takımı. Ayrıca Valerian İsmail'in de eski takımı. Valerian İsmail yok artık. Hayır, Valerian İsmail yok lan, ben varım ben. Bakalım. Ne oluyor lan? Ha. Milli takıma giden oyuncular var galiba. Neyse. Wolfsburg'u yendik. Gezal, Redmond, Rosier, Weghorst. Weghorst eski takımını atıyor. Bu arada arkadaşlar realizm modu kaldırdım. Yamada bir realizm modu var. Realizm modda arkadaşlar oyuncuların değerleri bir değişik oluyor. Yani, yani değerlerini boş verin, almak da daha da kolaylaşıyor. Çünkü biliyorsunuz biz Ozan Kabak'ı aldığımızda Kenan Karaman artı dokuz milyon lira teklif etmiştik. Direkt on milyon eşittir. iki yüz bin euro daha fazla vermişlerdi. Yani saçma bir e, transfer stratejisi uygulamışlardı bize karşı. Bu yüzden zaten Rebuild'lerde de gördüğünüz gibi oyuncuları hep değeriyle eşdeğer paralarda alıyordum. Mesela Joe Gomez'i almıştım Napoli Rebuild'inde. otuz üç milyon lira değeri olan adamı otuz beşe almıştım. Gerçek hayatta böyle bir şey olur belki, bilemeyiz. Fakat e, yani çok da gerçekçi bir şey değil. Şimdi arkadaşlar Tyler Boyd'a bir teklif var. iki milyon euro. Satalım hemen. Oyuncular da bir şeyler demiş Joseph kaptanımız. E, tanıştığımıza memnun oldum dedim. Kerem Atakan Keskin de kiralık. Aynı fikirde almamız güzel. Wellington'u değerlendirme yapıyorum diyelim. Wellington'lardan çok ihtiyacımız olmayan bir isim. Ayrıca Tayyip Talha'yı da kiralık gönderebilirsek bayağı işimize gelecek bizim. Şimdi Romain Saiss yerine Tayyip oynasın. E, Muleka oynasın. Redmond oynamaya devam etsin. Yorgun ama. Ayrıca bir sağ kanat da alabiliriz ya. Bilmiyorum. Yani N'Koudou Redmond orada oynar ama bilemedim yine de arkadaşlar. Neyse. Takım hala böyle. Şimdi e, Tayyip Emirhan ikilisi bakalım nasıl olacak. Sol bekte de Masuaku var. Ayrıca Tayfur Bingöl konuşamadım ya. Tayfur Bingöl de var ama Tayfur orada yani üçüncü tercihim. Hatta sol bek değil sağ bek yedeğim. Şimdi hızlı kariyerimize devam edelim. Elversberg. Arkadaşlar bu takımı tanımıyorum. Neyse hemen simüleye bastık. Oha! Vallahi arkadaşlar Tayyip Emirhan ikilisi sıçtı. Wellington'a da teklif gelmiş. Wellington'u Galatasaray mı istiyor? Tamam, Galatasaray'ı söğüşlüyoruz. bir buçuk milyon euroya Wellington Galatasaray'da. Galatasaray da şu an aslında bizi söğüşlüyor ya. Feghouli gitmiyor arkadaşlar. Feghouli gitmezse serbest bırakacağım. Çok maaş alıyor. Wellington ve Boyd'u gönderdik. Şimdi Tayyip Talha yorgun. Bayağı yorgun. Onun yerine Montero, Joseph yerine Berkay gelsin. Muleka yerine Weghorst gelsin. Sağ bek yedeğimiz hala yok. Hadi bakalım. Oyuncularımızın hepsini denemek de istiyorum arkadaşlar. Bakalım Leeds United zor bir maç. iki bir kaybettik. Muleka oynamış. Aa, bizim değişiklikleri niye şey yapmamış bu? Allah Allah. Elendik mi şimdi turnuvadan? Evet ya. Para da gitti anasını satayım. bir buçuk milyon aldık. Evet arkadaşlar Berkay Vardar stoper olmuş. altmış sekiz overall oldu Berkay. Şimdi hızı değil de top kesmesini bayağı bir arttırmamız gerekecek.
Hadi bakalım, yüksek yüksek çalışma oranı var yani istediğim zaman orta sahaya da koyabiliriz. Değeri de yüzde yüz on sekiz artarak iki buçuk milyon olmuş. Arkadaşlar transferimi transferin son günlerine doğru yapmak istiyorum. Çünkü takım zaten şu an hazır. Bu arada Weghorst'ta bir teklif var. Napoli otuz milyon euro diyor ama bu Weghorst için o aslında fena değil ama ben yine de reddediyorum. Atakan, Kerem Atakan için teklif var. Arkadaşlar kardeşim odaya bastığı için videoya bir ara vermek zorunda kaldım. Kerem Atakan'a kiralama teklifi geldi burada gördüğünüz gibi. Rio Ave'den kabul ettim ben teklifi. Zaten Kerem Atakan oralarda oynayamazdı. Rosie için transfer teklifi diyor. P S V. Ya hocam siktir git. Arkadaşlar elimizde olan paranın bir miktarıyla Türk gençleri bulmaya çalışalım. Hemen gelelim ve altyapı personelimizi... Aa dur, varmış bizim bir tane de. Ha, bunlar çöp oldu çöp arkadaşlar. Şimdi altyapı personeline geliyoruz. Burada bizim beşe dörtlük bir adamımız var. Oyuncu izleme sistemi kuralım. Türkiye'ye kuralım bunu. dokuz ay boyunca bulsun bakalım. Hazır adamımız varken daha bir tane daha yetenek avcısı tutmaya gerek yok arkadaşlar. Ben sandım parayla tutarız ama bedavaya hallettik. Arkadaşlar bu Sidiki Dembele'yi galiba Beşiktaş almak istiyordu ama alamamıştı. Ama almam zaten ben de yani. Ne alacağım? Gerek yok yani. Evet arkadaşlar, Atakan, Kerem Atakan kiralık verildi. Rozier Braga'dan teklif var. Reddediyorum. Tayyip'e de bir kiralık teklifi var. Bunu kabul ediyorum. Nantes'la oynayabilir mi? Pek emin değilim ama bizim takımda oynadığından fazla oynayacağını düşünüyorum orada. Emrecan Uzunhan'a da bir kiralama teklifi var ama bunu reddedeceğim. Emrecan Tayyip'ten daha iyi gibi şu an. Özellikleri öyle en azından. Feghouli için transfer teklifi var abi. Hemen zaten pazarlık yapmadan satabiliriz çünkü bizim oyuncumuz değil yani. Hemen sattık gitti ve Kayserispor maçı var. Hemen takımımızı ayarlayalım. Şuraya Weghorst, buraya Gezal, buraya Redmond, e, Saiz gelsin, Montero gelsin. Başka bir eksiğimiz yok gibi gözüküyor. Emrecan, Berkay falan yedeklerimiz hazır. Cenk girebilir mi acaba yedeklerimize bizim? Arkadaşlar Berkay sol bek de oynayabiliyormuş. Cenk'i yedeklere koydum. Tamam, her şey hazır arkadaşlar. Hemen simüleye geçelim. Evet, şimdi hemen geldik. Maç yap dedik ve Kayserispor'u görüyorsunuz. Vallahi fena değiller. Mensah. Mensah bizim eski oyuncumuz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Yani bizde gelen çöp ama bu tam Anadolu topçusu, böyle manyak hızlı koşuyor. Neyse. Gerçekte bu maçı Gezal'ın attığı golle yenmiştik. Bakalım şimdi kaç kaç bitecek. Hızlı simüle edelim. üç sıfır yeniyoruz. Ali, Enkudu ve Ali ama Gezal kırmızı kart görüyor. Evet, Raşit Gezal cezalı bu maçta. Onun yerine Enkudu giriyor. Ee, Montero mu oynasın, Berkay mı oynasın? Montero bir maç daha oynasın bakalım. Redmond oynayacak. Ali yorgun biraz. Arkadaşlar Ali oynasın ya. Yorgun falan ama idare eder. Arkadaşlar bir ofansif orta saha yedeğimiz olmadığını fark ettim. Şansımıza da e, scout avcımız, yani yetenek avcımız bize iki tane ofansif orta saha önermiş. Biri Elliot, biri de Carvalho ama e, hangisini alsam karar veremedim. Arkadaşlar ben Elliott'ı almak istiyorum. Bakalım tan tanıdık bir oyuncu. Bayağı herkes alıyordu kariyerlerinde. Ama bu sene sakatlık geçirdi ve e, düşüşe geçti galiba. Bilmiyorum arkadaşlar. Geçenlerde ilk on bir oynuyordu ama vallahi bilmiyorum, neyse. Arkadaşlar e, arkadan oyunun sesi çok geliyor olabilir, o yüzden e, yapacak bir şey yok ya, vallahi özür dilerim. sekiz milyon verdik, sekiz üç yüz dediler, kabul ediyoruz. E yine ucuza aldık biz, ne anladım ben burayı? Bizim bunu kaldırdım, yine ucuza aldık. Neyse görüşme yapalım bakalım. Rotasyon oyuncusu diyor, tamam. beş yıl dedik. E, serbest kalma maddesi koydurmadı. Maaşına da şöyle otuz versek, otuz bile çok bence ama kabul ettiler. Evet şimdi Alanyaspor maçı var. Dele Alli hazır yorgunken Elliott'ı almıştık biz de zaten. Elliott oynayabilir. Lan bu ne, değiştiremiyorum. Neyse arkadaşlar bu bölümde kadro ayarlanmıyor ya. Hızlı simüle et diyelim, zaten Elliott alır umarım yani. Bakalım ne yapıyoruz? dört bir Weghorst, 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 Masuaku. Ali penaltı kaçırıyor. İki maçta yedi gol attık abi. Bayağı iyi gidiyoruz. Emre Bilgin için Kayseri'den bir kiralama teklifi var. Bunu kabul edebilirim çünkü e, yedek kaleci rotasyonumuz da bayağı iyi durumda. Mert var, Utku var. E, bir de Emre var yani. N'Koudou yerine bu maç Elliott ilk on birde olacak. Takım hazır. Montero yerine de Berkay Vardar oynasın. Maçı hızlı simüle ediyoruz. Bakalım kaç kaç bitiyor. Karagümrük'te iki bir yeniyoruz. Cenk Tosun atıyor. Ali atıyor. Aynı kadroyla simüle edeceğim. Hızlı simüle, bakalım kaç kaç bitiyor. Yine iki bir. Bu sefer Salih Uçan ve yine Dele Alli. Dele Alli manyak oynuyor arkadaşlar simülasyonda. Ve transfer döneminin son gününe geldik. Yaptığımız transferler. Ee, bakalım hemen sadece Elliott var ama sattığımız oyunculara şöyle bir göz geçirelim. Aldığımız tek oyuncu Elliott, Feghouli, Tayyip, Wellington, Boyd, Emre ve Kerem Atakan. Bu oyuncularla yollarımızı ayırdık. Ve transfer döneminin son saatindeyiz. Transfer dönemi bitiyor. N'Koudou'ya bir teklif geldi. O teklifi reddettim. Ee, ve bitti. Şimdi Ankara Gücü maçımız var, ona geçelim. Ankara Gücü maçına geçmeden önce bizim yeni oyuncularımız gelmiş. Çöp. Bu da çöp. Arkadaşlar e, Hüseyin Asker. Bu oyuncular arasından en iyi oyuncu o gibi gözüküyor. Eğer geni yüksek gelirse büyük ihtimalle gelmeyecek. Değeri beş yüz bin lira ama neyse yine de genç takıma ekledim onu. Ankara Gücü deplasmanı maçı simüle et diyorum. iki iki bitiyor. iki iki bitiyor. Dele Alli atıyor bizde. Onlar da iki golü de Cese atmıyormuş. Pardon pardon. Bir golü C S, bir golü de Aribi diye bir adam atıyor. Bize son dakika Elliott götümüzü kurtarmış. Evet, Başakşehir maçı. Başakşehir on sekizinci sırada şu an. Weghorst çok yorgun. Weghorst yerine bu maçta Cenk Tosun oynasın. Sağ kanada da Gezal geri geldi. Hadi bakalım Gezal, hoş geldin. Salih Uçan'ı da Berkay yerine bu maç yedekleri alalım. Berkay yorgun zaten. Montero yerine de, hatta Montero yerine Berkay'ı alalım. Berkay pardon Montero kadro dışında kalsın. Cenk Tosun bakalım ne yapacak bu maç. Weghorst yerine oynayacak. Başakşehir gibi zor bir maç. Ee, hadi bakalım. Bakalım kaç kaç bitiyor.
sıfır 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 bitmiş. İki maçtır kazanamıyoruz. Evet, takımda tek değişiklik Weghorst. Hadi bakalım İstanbulspor deplasmanı. Zor maç değil. Bilmiyorum valla niye zor maç dediysem artık iki sıfır yeniyoruz. N'Koudou ve Rozier'in golleriyle yeniyoruz. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Ben bir şey fark ettim. Elliott'a gelişim planı vermeyi unuttum. Gelişmiş, pardon gelişmiş ne ya? Gölge santrafor vermeyi tercih ediyorum. Fenerbahçe derbisi var. Bu arada da oyuncularımız da milli takıma gitmiş. yedi Ekim'de gideceklermiş, yani maçları varmış. Takım aynı. Hadi bakalım. Fenerbahçe on yedinci diyor arkadaşlar. Allah korkuyorum ama kesin bu Fener bize çakacak gibi bir bir bitiyor ya. Weghorst satıyor bizim golümüzü, onlardan Emre. Aylık oyuncu izleme raporu gelmiş yine, bakalım. Bir çöp, bir daha çöp, bir daha çöp, bir daha çöp, bir daha çöp. Giresunspor deplasmanındayız. Arkadaşlar aynı kadro çıkacağım çünkü yedeklerin çoğu milli takımda. Hızlı simüle dedim. Otomatik olarak değiştir dedim. Hadi bakalım kaç kaç bitecek. üç sıfır Elliot, Ghezzal ve Ali atıyor. Trabzonspor'la oynuyoruz arkadaşlar. Takımımızda değişiklik yapmalı mıyız? Ben sol bek alacaktım ama almamayı tercih ettim. Bilmiyorum doğru mu ettim. Yani yedeğimiz kötü. Arkadaşlar bu maçta mecburen Masuaku oynatmam lazım. Dinlendiremem burada kimseyi. Bakıyorum Emrecan gelsin abi Berkay yerine. Berkay yorgun. Muleka falan yedeklerde. Redmond yerine de N'Koudou gelsin. N'Koudou da simülasyonda bayağı gol atıyor normalde. Haydi bakalım Trabzonspor'a karşı neler yapıyoruz. Hızlı simüle et diyelim. iki bir yendik. Muleka ve Cenk atmış. Sonradan oyuna giren iki isim gollerini atmış. Evet arkadaşlar, Hatay maçı var. Hatay maçıyla beraber aslında videomuzu bitirebiliriz. Çünkü bu video biraz uzun oldu galiba. Artık ikinci bölüm, eğer, eğer yani kısa olduysa arkadaşlar ikinci bölüm e, uzun olur. Biz tamamını bitiririz, yani bir sezonun tamamını bitiririz. Yeni sezona geçeriz diğerki bölümümüzde. Arkadaşlar burada bakın Berkay Vardar'ı koydum ama umarım algılamıştır koydum ya. Hızlı simüle et dedim. Joseph de düşüşte, iki overall birden düşmüş. dört sıfır yeniyoruz. Dele Alli, Weghorst. Dele Alli, Dele Alli, Dele Alli mükemmel oynuyor. Konuşamadım arkadaşlar yine, neyse ya. Şimdi bakalım gol krallarına falan. Gol kralı Dele Alli on bir maçta dokuz golü var. Başka var mı bizden? Weghorst on bir maçta beş gol kaydetmiş. Asist krallığında Caner Erkin lider. Alli üç asist, Masuaku da üç asist. Gol yenmeyen maçta Uğurcan'la Ersin'in gol yemediği maç sayısı eşit. Şimdi ise e, şeylere bakalım. Kadro merkezinden bakalım. Rozier de cezalıymış bu arada. Yine sağ bek almayı unuttum ben. Sağ bek almadık, sol bek almadık. Neyse ya. Gollerde Dele Alli dokuz gol üç asist. Weghorst beş gol. N'Koudou iki gol. N'Koudou normalde simülasyonda iyi ama bu simülasyonda hiç iyi gitmemiş. Cenk Tosun iki gol, Rozier bir gol. Asistlere baktığımızda asist kralı Masuaku ve Alli, sonra Gedson, Saiz, Josef de Souza diye diye gidiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Biraz uzun olmuş olabilir arkadaşlar çünkü transfer yaptım bayağı. Umarım E, çok uzun değildir, çok da kısa da değildir. Böyle bir on beş yirmi dakika civarı olduysa bir ilk videomuz e, bayağı iyi olmuştu zaten, öğreneceğiz. E, sizce video uzun mu tutayım, kısa mı tutayım, bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Siz böyle uzun uzun mu seversiniz yoksa böyle yani bir bölümde bir sezon mu bitireyim yoksa bir bölümde altı ay mı? Yani böyle de yazabilirsiniz. Videoya gelen like sayısına göre uzun mu seviyorsunuz? Kısa, tövbe tövbe yanlış anlaşılmasın. Uzun mu kısa mı derken uzun video mu kısa video mu diye sormak istemiştim. Neyse. Bugün ilk videodan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer kanalım da hoşuna hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup e, videoda yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Eleştirileriniz varsa eleştirilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınızın hepsine bakıyorum, kalp atıyorum, okuyorum, beğeniyorum, yanıt vermeye de çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.